Arkadaşlar güzel bir kahvaltılık tarifimiz olsun. Soğanlarımızı kuşbaşı doğruyoruz. Patatesler de çok fazla ince olmasın. Şöyle bir tanesini göstereyim. Tavanın dibine yapışıp kalmasın arkadaşlar. Malzememiz bu kadar. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızı yaktık. İçine bir fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Hafiften bir yağımız ısınsın. Yağ ısınmaya başladı. Çok da fazla ısıtıp yağı yakmayacağız. Hemen soğanları döküyoruz. Soğanları yağ ile buluşturuyoruz. Her tarafına yağ değsin. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Arkadaşlar arada bir kere karıştıracağız. Orta ateşte soğanlarımız önce bir kavrulsun. 2 dakika geçti. Soğanımızı bir kere karıştırıyoruz. Soğanlarımız hafiften karamelize olmaya başlayınca patatesini katacağız. Toplamda 5 dakika geçti. Şöyle bakın arkadaşlar. Soğanlar karamelize olmaya başladı. Çiğ kokusu gitti. Karamelize kokusu geldi. Patates ilave ediyoruz. İyice karıştırdık. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Orta ateşte patatesleri de kızartacağız. Yemeğimizin son aşamasına geldik. Arkadaşlar bu kızartmayı göreceğiz. Karamelize olmuş olacak. Şöyle bir sallayalım. Altı da üstü de her yeri aynı olacak. Şöyle tepeleme bir çay kaşığı kırmızı toz biber atıyor. Bu yemek karabiberi sever. Bir çay kaşığı karabiber atıyor. Acı seviyorsanız pul biber atabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı attım. Tuzunu kendiniz ayarlayın. 2 çay kaşığı da tuz attım. Baharatları her tarafına eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Patates bütün yağı çekmiş. Hemen şöyle dibine bir tereyağı ilave ediyor. Ocağımız en kısık derecede.
Yağ bir erisin. İyice karıştırdık. Tereyağı da eridi. Ocağımız en kısık derecede. Bunu ister yumurtalı ister kaşarlı yapabilirsiniz. İsterseniz hem yumurtalı hem kaşarlı yapabilirsiniz. Şöyle bir çatal yardımıyla yumurtayı her tarafına döküyoruz. Burada 5 tane yumurtamız var. 5 yumurta kırdık. Yumurtayı çırptık. Yumurtanın tuzunu da ilave ettik. Kapağı kapatıyorum. Ocağımız yeteri kadar sıcak. Yumurtanın beyazları yüzüne doğru çıkmaya başladığı zaman ortalama 2 dakika sonra kaşarını ilave edeceğiz. Kaşar tamamen sizin tercihiniz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. İsterseniz üzerine şöyle bir kaşar serpip, tabii ki elinizde varsa ben tavsiye ederim. Kaşarla da sunabilirsiniz. Kaşarı attıktan sonra kapağı kapatıyoruz. Ocağımızın altını da kapatıyoruz. Kapağı bir daha açmıyoruz ki sıcağıyla kaşar içinde erisin. Kaşarlar kendiliğinden eridi. Şöyle bir sallayacağız. Arkadaşlar şu yemekteki güzelliğe bakın. Yemek ne diyor? Ye beni ye beni diyor. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Güzel bir görüntü. Sayfamda 2000 üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.